The origins of tequila can be traced back many centuries.
Tekila'nın kökeni yüzyıllar öncesine kadar dayanıyor.
Mexico's Aztecs fermented the juice of the agave plant to produce a low-alcohol drink called pulque.
Meksika'da yaşayan Aztekler agave bitkisini mayalayarak pulque isminde hafif bir içki yapıyorlardı.
When the Spanish conquistadors arrived, they added distillation to the process for a much stronger drink, and tequila was born.
İspanyollar bu topraklara geldiklerinde bu sürece damıtmayı da eklediler ve çok daha kuvvetli bir içki olan tekila doğdu.
Pass the salt and lime.
Tuzu ve limonu bu tarafa gönderin.
Tequila is to Mexico as champagne is to France.
Fransa için şampanya neyse tekila da Meksika için odur. Tekila dünyanın sadece bu bölgesinde yapılıyor ve Meksika tekila kelimesinin kullanım haklarını kısıtlamış durumda.
Tequila is only made in this part of the world, and Mexico has claimed exclusive rights to the word tequila. For centuries, workers called jimadores have grown and harvested the agave plant for tequila.
Jimadore adı verilen işçiler yüzyıllardır agave bitkisinin hasadını topluyorlar.
It takes 7 years on average for a species called Weber blue agave to mature.
Mavi agave adı verilen bu türün olgunlaşması yaklaşık 7 yıl alıyor.
Even today, it's harvested entirely by hand, using a razor-sharp hoe-like tool.
Bugün bile bütün ürün elle toplanıyor. Çok keskin çapa şeklindeki bir alet kullanan himadoreler, pina adı verilen beyaz gövdesi kalana kadar bütün yeşilliği budarlar.
The jimadores chop away the greenery until all that's left is a huge core called the pina. Filing the round blade frequently keeps it sharp, allowing them to remove most of the bitter-tasting leaves from the pina.
Yuvarlak bıçağı sürekli bileyerek jilet gibi keskin olmasını sağlıyorlar. Bu da onların acı tat verebilecek yapraklı pimadan ayırmalarını sağlıyor.
The tequila distilled from this crop will be of premium grade, made from 100% agave juice.
Bundan damıtılacak olan tekila %100 agave suyundan yapılmış olacak.
The jimadores routinely remove a small piece and measure the starch content of the crop.
Himadorlar hep küçük bir parça koparır ve bitkinin nişastasını ölçerler. Yeterli olduğuna inanıldığı zaman agave damıtılmaya gönderilir.
Only if it's deemed to be sufficient is the agave pina sent to the distillery. Workers wield special hatchets to carve the huge pinas into quarters to make them more manageable for baking.
Çalışanlar bu dev pinaları parçalara ayırmak için özel baltalar kullanırlar ve pişirmek için daha elverişli hale getirirler.
They transfer the chopped pina to a brick oven, where it's steam-baked for 79 hours.
Parçalanmış pinaları taş fırına aktarırlar ve burada 79 saat boyunca bu pişme agave'deki nişastayı şekere dönüştürür, yumuşatır ve rengini de beyazdan kırmızımsı bir kahverengiye çevirir.
Hour cooking converts the agave starch to sugar. In the process, the flesh softens and the color turns from white to reddish brown. The baked agave pina now spills onto a shredder that rotates to tear the fruit into long, thin fibers.
Ardından pişen agave gövdeleri öğütücüye gider ve orada uzun ince liflere dönüştürülür. Bu lifler ardından bir nakil aracına aktarılır.
These fibers exit onto a conveyor. The shredded pina lands in a pit where a worker picks it up and moves it into the path of a huge stone wheel called a tahona.
Öğütülmüş pinalar çalışanlar tarafından tahona adı verilen yuvarlak bir taşın üzerine serilir.
Operated mechanically, the tahona wheel turns to crush the fibers and squeeze out the precious agave nectar.
Mekanik olarak kontrol edilen tahona lifleri ezer ve çok değerli agave suyunu çıkartır.
It takes 2 hours of crushing to extract all the juices.
Bütün suyun çıkartılması 2 saatlik bir ezme işlemi gerektirir.
They pipe the juicy mash into wooden tanks and add yeast.
Suyu çıkmış bulamacı kazanlara koyarlar ve mayayı eklerler.
The yeast causes fermentation, a process where sugar is transformed into alcohol.
Burada şekerin alkole dönüştüğü bir süreç başlıyor.
After 72 hours of fermentation, the alcohol content reaches 5%.
72 saatlik mayalanmadan sonra alkol oranı %5'e ulaşıyor.
The fermented pulp and juices have an earthy, acidic bouquet.
Mayalanmış lapa ve suların topraksı ve asitli bir kokusu var ve bu bütün havayı kaplıyor.
The aroma fills the air.
They transfer the fermented mash to small copper stills.
Mayalanmış karışımı daha ufak bakır damıtıcılara aktarıyorlar. Bakır kazanların içinde alkol kaynatılıyor ve buharlaşma sonucu sıvı daha yoğun bir hale geliyor.
Inside the stills, the alcohol is boiled off and the vapor condensed into a more potent liquid.
Buna damıtılma deniyor.
This is called distillation. After two distillation cycles, they have tequila.
İki damıtmadan sonra tekilayı elde etmiş oluyorlar.
A technician measures the alcohol content, and it's 55%.
Bir teknisyen alkol oranını ölçüyor ve değer %55'e çıkıyor.
After straining out the pulp, they transfer the tequila to steel tanks.
Bulamaçın suyunu çıkardıktan sonra çelik kazanlara aktarıyorlar.
They add purified well water to dilute the alcohol content and bring it down to 40%.
Arıtılmış su ekleyip alkolünü seyreltiyorlar ve %40 seviyesine çekiyorlar.
The tequila is now ready to drink, so it's over to the bottling line.
Bu tekila şu anda içmeye hazır ve sonraki adım şişelemek.
With the bottles upside down on a revolving carousel, they spray the inside with tequila for a quick rinse.
Baş aşağı duran tekila şişelerini döner bir düzenekle dolduruyorlar ve hafifçe çalkalıyorlar.
The grippers flip them right side up so they can be filled.
Kıskaçlar sağ tarafları yukarı gelecek şekilde şişeleri çeviriyor ve böylece şişeler %100 agave tekilasıyla dolduruluyor.
This automated system maintains a precise filling level.
Bu otomatik sistem şişelerin doluluk seviyesini kesin tutuyor.
An employee corks the bottles and then sends them down the line. The next worker presses adhesive-backed transparent labels onto them.
Sonraki işlem şeffaf yapışkanlı etiketleri şişelere tutturmak. Bu şeffaf etiketler yüksek kalite tekilanın saflığını göstermeyi amaçlıyor.
The see-through labels showcase the clarity of this fresh, premium tequila.
Daha karmaşık bir içki yapmak için tekilayı meşe fıçılarda yıllandırıyorlar.
For a drink with a little more complexity, they age the tequila in oak casks for 2 months or more, depending on the grade.
Bu süre tekilanın sınıfına göre 2 aydan başlıyor ve artıyor.
During aging, the tequila takes on a woody flavor and turns a warm shade of amber.
Bu süre içinde tekila ahşabi bir tat ve hafif sarı bir renk kazanıyor.
The master distiller personally approves every batch.
Damıtma uzmanı her üretimi bizzat kontrol ediyor.
He checks the color, inhales the aroma, and puts his observations down on paper.
Rengine bakıyor, aromasını kokluyor ve gözlemlerini kağıda geçiriyor.
He also takes a little sip.
Ayrıca bir yudum almayı da ihmal etmiyor.
No longer just a rough swig for banditos, tequila has gone upmarket and is a key ingredient in many popular cocktails.
Böylece tekila haydutların ucuz içkisinden çok daha karmaşık bir içkiye dönüşmüş oluyor ve birçok kokteylin anahtar malzemesi haline geliyor.
The end result is still the same though.
Sonuç her zaman aynı.
Cheers.
Şerefe.